Ayla ip atla, top oyna. Sulu elmalar topla. Eve gidince onları iyi yıka, güzel yıka. Tarık, Murat, Burak. Burak, denize bak. Top, gözlük, mayo al. Yüz kıyıya tutunarak. Cuma okulun son günü. Cumartesi gez dolaş. Pazar günü dinlen güzelce. Ertesi gün okul günü.
Bir yıl on iki aydır. İlk ay Ocak'tır. En kısa ay Şubat, son ay Aralık'tır. Gülgün bugün kızgın. Galiba bana kırgın. Dargınlık geçsin artık. Gülgün gerçekten çılgın. Güneş göründü, yaz geldi. Göçmen kuşlar geri geldi. Bugün günlük güneşlik, ördekler göle indi. Can içer cacık, cacık zaten azıcık. Can cacık içince canı tuttu bir gıcık.
Yerde gezer örümcek, annem onu görecek. Odaya geçince aklı başından gidecek. Polat tak papyon, giy pembe pantolon. Şapkada pompon, koptu Polat pardon. Pelin al iplik, ör Polat'a patik. Sepet al çelik, parkta yap piknik. Siyah hırka giyersin, her gün tohum ekersin. Her sabah bahçeye hırka ile inersin.
Hamdi aldı tepsi, tepsi dolu hamsi. Yiyelim haydi Hamdi, hamsinin pişmiş hepsi. Derede bir kurbağa, oturmuş bir yaprağa. Birden yağmur yağıyor, kurbağa zıplıyor toprağa. Ağlama oğlum ağlama, yüreğimi dağlama. Öğlen düğün olacak, elimi ayağıma bağlama.
Tavuk, civciv, tavşan, hepsi evcil hayvan. Vaşak, aslan, kaplan, bunlar vahşi hayvan. Ayva, kavun, vişne, Vedat sever meyve. Kuvvetli olursun sen de, vitamin var meyvede. Filiz'in eteği fistolu, fırfırlı ve fosforlu. Kadife eteğini giyiyor, Filiz fır fır dönüyor. Faydalıdır fındık fıstık. Fakat sofradan önce fazla yeme ufaklık, mutfaktan çık artık.
Jale giymiş jile, saçına sürmüş jöle. Dudağa ruj, tırnağa oje, makyaj yapmış Jale. Bu jipin garajı, jipe koy bagajı. Nejat jipi yavaş sür, virajda yapma patinajı.